Taha yemin ederek resmen bir Kürt vali olarak Kerkük'te tırnak tırnak Türk kenti Kerkük'te, Türk toprağı Kerkük'te bir Kürt vali görevi yapıyor. Onlar diyor ya Kerkük Türk kentidir canım. Ehe, Türk kenti. Evet, vali seçildi. Kim? Yenekeli Rebwar Taha. Kerkük mahkemesinde yasal yemini ederek resmen görevine başladı. Rebwar Taha yasal yemin töreninin ardından yoğun güvenlik tedbirleri altında Kerkük valiliğine geldi. Bugün ekranda gördüğünüz gibi kameralar karşısına geçti. Hey maşallah. Şu ben hep e, Güney Kürdistan'ın şu şeyini seviyorum arkadaşlar. Bu kameralarına e, kameralarına bakar mısınız? O da daha sağda solda kestim biraz. Bakar mısınız şu medyanın şeyine? İlginçtir değil mi? Acayip bir durum ya. Güney Kürdistan'da bu kadar medya var ki, o kadar önem veriyorlar ki. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Joe Biden bu kadar basın toplantısı düzenlese vallahi bu kadar kamera bir araya gelmez yani. O derece. Orada herkes medya meraklı. Her televizyonlar var, şu var, bu var, yerel var. E tabii ki ulusal basın falan da e, herhalde yurt dışında Arap basını falan da gelmiş ama ben aralarında hiç Türk basını görmüyorum değil mi? Çok üzüldüm arkadaşlar ya. Ya bu Kürtler gerçekten ayıp etmemiş. Bakar mısınız? Yani hiç mi bir tane Türk basını girmez araya? Niye girmez? Niye girmedi araya? Ben size söyleyeyim. Niye? E ayıp yani, orada bir Türk kenti olarak Kerkük'ü gösteriyorlar. Şimdi düşünsene bir Türk basını falan gidiyor, televizyonu gidiyor. Gitmiyorlar. Eğer buradaki Kürt değil de Türkmen, çakma Türkmen cephesinden biri olsaydı, bir Arap olsaydı orada siz on tane Türk televizyonu rahatlıkla görebilirdiniz. Bütün televizyonları gönderirlerdi. Bak görüyor musunuz? Bir tane yok, bir tane. Bu da bir rezilliktir. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi ee, Cumhurbaşkanı Latif Reşid dün Rev, Rebwar Taha'yı Kerkük'ün yeni valisi olarak ilan etmişti. Sonra Taha'yı kabul etmişti ve mazbatasını kendisine vermişti. Ve validen açıklama geldi değerli izleyenler. İsterseniz ona bir bakalım. Ee, açıklama neymiş? Valilik binasına geldi. Rebwar Taha burada basın açıklaması yaptı. Arapça ve Kürtçe konuştu değerli izleyenler. Bu da çok önemli. Taha göreve başlaması dolayısıyla Kerkük halkını kutladı ve hiçbir ayrım yapmaksızın tüm tarafları kucaklayacağını mesajını verdi. Ve şu cümleleri kullandı. Çok, bak, Kürtler o kadar şey ki herkese saygı duyuyor ki Birlikte yaşayalım, birlikte çalışalım. Kız ve erkek evlatlarımız üniversitelerde, enstitülerde, okullarda hep beraber olsunlar. Kürt, Türkmen ve Arap birbirine karşı olmasın. Bir tek kimliğimiz var, o da Kerküklü olmaktır desinler. Bizim tüm çabamız Kerkük kimliği altında herkesi bir araya getirmek olacak. Bakar mısınız ya, ne kadar güzel bir açıklama. Vallahi herkesi kucaklayan bir açıklama. E fırsat Türkmen cepheleri o çakmaların eline düşseydi ne yaparlardı? Düşünmek bile istemiyorum. Şimdi değerli izleyenler, başka bir haberle devam edelim. Çok fazla uzatıyorum değil mi ben? Pardon, önemli haber vardı. Çünkü manşet haberimiz var daha. Evet, Deir Zor'la ilgili bir haberle devam ediyoruz. O da Amerika Birleşik Devletleri'nden, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rojava'daki e, Deir Zor kantonu sınırlarında bulunan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait onun ordusunun konuşlandığı askeri üsse roket saldırısı düzenlendi. Roketlerin nereden geldiğine dair de bir açıklama var. Irak çöllerinden ve Suriye sınırı yakınlarından atıldığı açıklandı. Saldırıyı üstlenen herhangi bir grup olmadı. Amerika Birleşik Devletleri konuya ilişkin resmi bir açıklama şu ana kadar yapmadı ama gece yarından itibaren genelde yapıyorlar. Sabaha doğru, daha doğrusu yarın yaparlar. Ama Amerika'nın bu füzelerin, bu e, saldırının, roketlerin nereden geldiğini tabii ki çok iyi biliyor ve görüyor. Fakat önemli olan nokta ne? Ben ona dikkatinizi çekmek istiyorum. O da şu. Deir Zor bölgesi tam bir haftadır saldırı altında. Deir Zor'da A B D'nin de üsleri var. Aynı zamanda Y P G ile yan yana duran A B D askerleri var. Oraları, e, o petrol şeyleri var, kuyular var. Oraları birlikte koruyorlar. Ama e, özellikle Deir Zor bölgesine çetelerin saldırması tesadüf değildir. Bunun için içerisinde Türkiye'nin olduğu konuşuluyor. Suriye'de Türkiye'nin arka planda görüşmeler gerçekleştirdi ve bu çeteler Suriye'nin eliyle, Türk devletinin de yardımıyla bu saldırıları bir haftadır gerçekleşiyor ve on dört sivil yaşamını yitirdi. Onlarca kişi yaralandı. Sivil yerleşim alanlarına bombalar atıldı, füzeler atıldı. Ama buna karşı da Y P G bir temizlik operasyonu başlattı değerli izleyenler. kırk beş çeteyi öldürdüğü duyuruldu. Bu da önemli bir gelişme. O yüzden temizlik operasyonunun da yer yer devam ettiği bilgisi de halen geliyor. Şimdi tabii ki bütün bu tartışmalar devam ederken Güney Kürdistan'la ilgili önemli gelişmeler var. Zap'ta ne olup bitiyor? Zap meselesi ne olacak? Türkiye operasyon yapacak mı? Yapmayacak mı? Geri mi çekilecek? Şimdi Türkiye ile Irak güvenlik görüşmeleri yarın Ankara'da başlıyor. Dördüncü güvenlik görüşmesi bu. Türkiye ile Irak arasındaki yüksek düzeyli güvenlik mekanizmasının dördüncüsü yarın Ankara'da yapılacak. Hakan Fidan geçtiğimiz hafta buna işaret etmişti. Toplantıda Irak ile güvenlik alanındaki anlayış birliğinin ilave somut adımlarla tahkim edilmesi imkanları ele alınacak. P K K masada olacak değerli izleyenler. Irak ilk toplantıda, bakınız burası çok ilginç bir nokta. P D P nereye doğru gittiğini size aktarmak istiyorum. Bilgi olarak söylüyorum. Ben bunları <laughs> uydurmuyorum. Irak ilk toplantıda P K K için, yani ilk toplantı sonrası P K K için bir açıklama yapmış ve demişti ki aslında P K K bölgede hepimiz için ortak bir tehdittir demişti. Arada bir süre geçti. İkinci toplantı gerçekleşti ve ikinci toplantı sonrasında da P K K'yi Irak'ta yasaklı örgüt olarak iki hafta önce ilan etti. Ayrıca toplantı öncesi iki bakanın da, yani iki Dışişleri Bakanı da e, baş başa heyetler olmadan bir görüşme yapacağı açıklandı. Asıl konu Zap'ta devam eden operasyon ve olası büyük bir saldırının masaya yatırılmasıdır değerli izleyenler. P K K ile ortak mücadele pazarlığı yapılıyor. Bu konuşuluyor. P K K ile birlikte ortak olarak nasıl mücadele edeceğiz? Bu konuşuluyor. Ayrıyeten Türk devletinin oraya ciddi bir yatırımı söz konusu. Nedir bu yatırım? Silah yatırımı, üs yatırımı, asker yatırımı. Türk devleti aylardır oraya ciddi bir yığınak yapmış durumda ve o yığınakta onun karşılığını almak istiyor. Boş eli boş dönmek istemiyor. İşte o yüzden Irak ile yirmi altı anlaşma yapmıştı. Erdoğan gitti, İçişleri Bakanı gitti, Dışişleri Bakanı gitti, Müsteşarı gitti, Milli Savunma Bakanı gitti. Böyle Türkiye'nin yönetiminin tamamı gitti Irak'a. Oradan Güney Kürdistan'a geçtiler. Tabii ki burada K D P'nin fonksiyonu var. K D P'nin rolü çok önemli değerli izleyenler. İşte K D P'nin rolü ben söylemeyeyim, ben söylemiyorum. Sayın Murat Karayılan K D P ile ilgili K D P'nin rolünü ve K D P ile durum nedir? O açıkladı. Stêrk T V'ye konuştu değerli izleyenler. Bunu kaçırmamanızı özellikle istiyorum. Şimdi değerli izleyenler, iki defa K D P'li yetkililerle yan yana geldim dedi Murat Karayılan. P K K Yürütme Konseyi üyesi Murat Karayılan on beş Ağustos atılımının kırkıncı yıl dönümü vesilesiyle Stêrk T V'ye konuştu. Peki on beş Ağustos nedir değerli izleyenler?
Masum Korkmaz on beş Ağustos'ta bir atılım gerçekleştirdi. P K K'nın ilk silaha başladığı bin dokuz yüz seksen dört. Evet, İlk atılım olarak P K K bunu adlandırıyor. Ona ilişkin çok geniş bir açıklama, geniş bir röportaj verdi. Fakat o röportajın can alıcı noktalardan biri de K D P'nin durumuna ilişkin sorulan bir soru. Soru şu değerli izleyenler. Röportaj Kürtçe yapıldı. Bu röportajın tamamını Türk T V'de de ya da A N F'de görebilirsiniz. Soru şu. K D P'nin Türk devletinin stratejisine ve verdiği desteği nasıl izah etmek gerekiyor? Sorusuna Karayılan aynen şu cevabı veriyor. Bu çok enteresan bir konudur. Türk devleti bu strateji ve konsepti esas aldığında bunun bilgisini hemen aldık. Çünkü takip ediyorduk. O dönem Kürt güçleriyle bunu paylaşmak istedik. Birçok örgütle de paylaştık. Türk devleti yeni bir konsept geliştiriyor. Bu bütün Kürtler için tehlikelidir. Bu yüzden biz de buna karşı birlik olmalıyız. Kürtlerin ulusal bir stratejisi olmalı. Bu tehlikeyi nasıl boşa çıkarırız konuları üzerinde mesaj gönderdik. iki bin on beş iki bin on altı yıllarında kendim iki defa P K K, K D P'li yetkililerin yanına gittim ve bu konuları kendileriyle tartıştık. Konulara tartıştığımızda doğrudur, birlikte olmalıyız diyorlardı. Sorunların çözümü için komisyonların kurulmasına karar veriyorduk ama daha sonra komisyon yürürlüğe girmiyordu. İki defa da toplantı kararı alındı ama yürürlüğe girmedi. K D P kendini geri çekti ve seyretti. iki bin on yedi yılında ise K D P yönetimi öncülüğünde Başûr'da referandum yapıldı. Referandum dönemi Türk devleti adeta küfür etti. İran ile görüştü, Irak ile görüştü. Irak askerlerini Silopi'ye getirdi, birlikte müdahale edeceğiz dedi. Yani yine yani ne kadar karşı olduğunu açık bir şekilde gösterdi. Aslında Türk devletinin bu pratikleri söylediklerimizi doğruladı. Mesela K D P'nin bu gerçekleri göreceğini umut ediyorduk. Ama gördük ki K D P gidip devlet, Türk devletine teslim oldu. Erdoğan sizi aç bırakırım dedi, hakaretlere, hakaretler etti ama buna rağmen gidip Tayyip Erdoğan'a teslim oldular. Tarihte de bunun örnekleri var. Mesela bin sekiz yüz otuz otuz iki yıllarında Osmanlı Devleti çok zayıflamıştı.
Kürdistan'da, Revanduz'da Mir Muhammed çok güçlüdür. Botan'da da bir Bedirhan güçlüdür. Eğer birlik olsalardı bir devlet ilan edebilirlerdi. Onlara büyük engeller çıkaracak kimse yoktu. Mesela referandum sürecinden sonra Türk devleti Başûr'un stratejik alanlarını işgal etme kararı aldı. Aynı kararı Rojava ve Suriye için de aldı. Bu kararları iki bin on yedi yılından sonra aldı. Neden? Çünkü referandumdan korktular. Bir kez daha böyle bir şeyin yaşanmaması için bölgeye kendi girmek istedi. P K K, P K K için gelmiş diyorlar. Ya P K K için gelmediler. Karar var, karar. Bu devletler karar almış. Kontrolleri dışında bir şeyin yaşanmaması için Başûr'daki stratejik bölgeleri tutma kararı almışlar. P K K'yi de gerekçe yapalım dediler. P K K olmasaydı başka bir gerçek gerekçe bulacaklardı diye Murat Karayılan aslında çok e, uzun bir açıklama yapıyor değerli izleyenler. Onu size söyleyeyim. Önemli. E, bunu bu açıklamanın tamamını eğer okumak ya da dinlemek, Kürtçe dinlemek istiyorsanız mutlaka sosyal medyada Kürtlerin yayın organları var. A N F var, Stêrk T V var. Diğer yayın organlarına girip bunu izleyebilirsiniz.